Şey.
Benim de, internet, benim de makine kötü, internet <laughs> biraz iyi.
Evet evet. Yani ne makine kötü seni döverim ha.
Yayın iyi mi? Yayın iyi mi? Yayın iyi mi?
Yayın iyi iyi.
Şöyle yapıyorum. Sıkıntı yok değil mi? Şöyle şöyle gezeyim hatta bak şöyle.
Başlattım başlattım da.
İyi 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 iyi. Devam devam
Başlattım.
Tamamdır o zaman sıkıntı yok.
devam.
Başlatmam ya. Ha. Aa, şarkı açayım ben. Şarkısı oynayamam valla. Şarkısı geliyor mu?
Yalancı.
Şarkı sesi gelmiyor. Güzel.
Tamamdır o zaman devam.
Şimdi evet Mami videoya giriş. Giriş başlasana Mami, video girişi yapsana.
Video girişi yok oğlum.
Bugün akşam <laughs>
Be, be- benim videolarda giriş yok.
Ama giriş yok ki.
Olsun işte.
Yok yok.
Giriş yap kendine özel.
Giriş yapan erkek gaydir.
Hayır oğlum.
O adamın adamın girişi o zaten. Giriş olmaması.
Evet.
Enes Batur gibi kafa mı atalım amına koyayım kameraya yani?
<chuckles>
Şey ne bırakın gibi hep.
Ne gibi?
<chuckles>
<laughs>
Ananı sikeyim dur. Dur dur dur. Fokus.
Aynen aynen dur dur.
Ne ahlaksız adamsın sen ya.
Harbi bu arada çok ahlaksız.
Mami, Mami küfürleri sansürlüyor musun?
Yok sansürlemiyorum.
Yo niye sansürlüyor?
Ama yazıya koymuyor. Mesela amına koyayım dediğin zaman A M K yazıyor.
Yazar koyma onu şey. Evet onu şey yapıyor. YouTube sıkıntı çıkarabiliyor ona. E, yazı şeyine.
Ha, verelim artık. Götümüzü istiyor artık.
Aynen aynen.
Burada araştırma Mami göt deliğine koyacağım ama bak. Videoda izleyip bir şey demiyorum. Harbi diyorum seni var ya.
<chuckles>
Seni var ya bak. Mauser M dokuz yüz üç ile beraber var ya. İlk başta götüne sokarım onu, sonra kendimi sokarım bak.
Aynen. Bak Kral Ferdinand
Mami şeyi
Harbi diyorum.
uçağa binmiş bak.
hatırlıyor musun? Ben Haydar'a şey diyordum. Askeri erişim istiyordum. Çıldırıyordu böyle.
Yok gerizekalı ya.
Niye ki?
Şey sanıyor. İşgal edeceğim sanıyor.
<laughs> Ee, şimdi devam ediyorum.
Ben Osmanlı'ya bir
Ee,
Hmm.
ambargo atayım ya.
şu şu şey kanka. Ülkendeki şeyler. Demir, o, bu. Ya niye ambargo atıyorsun bana amına koyayım?
<chuckles>
İşte bak şunu anlatayım.
Bu arada kutsal toprakları istiyoruz.
Nereye istiyorsun ya?
Kutsal toprakları. Ama baştan belirteyim de.
Ne istiyorsun amına? Yürü git lan, aynı ittifak değil amına koyayım.
Şu anda değil işte.
<laughs>
Hacı sen sap ne yapacaksın amına koyayım? Taraf mı değiştireceksin sen? Ne yapacaksın ya?
Ben amaçları istiyorum.
Sen Mami'nin kaç askeri olduğunu görebiliyor musun?
Mami'nin kaç asker olduğunu bir dakika. Ee, Almanlar gemi satıyor bize.
İtt- İttifak ittifak değilsek ya da ajanı yoksa yüzde yüz olarak göremiyor.
Alalım hocam o zaman. Şöyle. Sen benim, sen benden ne istiyorsun? Sen benim bir yandan bağ şeyimi istiyorsun. Medi, medi, neydi? Kudüs'ü istiyorsun. Bir yandan da yardım ediyorsun amına koyayım.
Kutsal toprakları.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Karar ver ya.
Alıştırıyorum, alıştırıyorum.
Baba Ruvallah yazıyor oğlum yerde.
Zaten ilk başta
Nerede?
Sağ aşağıda Ruvallah yazıyor.
Şey ya şu Arap Yarımadası'nda
Vallah nerede yazıyor? Baba.
Oh İstanbul'a ne güzelmiş. Oh askerini dolaştırayım şurada içeride. Oh.
Ya mal amına koyayım vallahi mal ya.
Mami'nin askeri niye geziyor harbi orada?
Sen bekle sen bekle.
Sen bekle
Abo Mami.
Am amına koydum.
sen bekle.
Hadi gel hadi göt.
Aa bak al İstanbul'da.
O anne duman atacak. Kaçışı yok.
<laughs>
Mami bak harbi az kaldı. dokuz division'ın var.
Samoş o Edirne, Samoş o Edirne'de benim sevgilim vardı.
Harbi diyorum Almanya Edirne'de mi?
Çok evet çok güzel kızdı da.
Kanka Edirne'de var ya bir kızlar var harbi diyorum.
Yunan tanrıları anasını satayım. Bir de göç bir de göçmenler ya.
Tövbe tövbe de. Kanka fena bir şeyler bak. Geçen bir kız gördüm var ya Edirne'de.
Muhabbete bak.
Ha.
Oo, aynen öyle aynen.
Şöyle zaten bir şey olmuş.
Niye reddettin reis ya? Ayıp oluyor ha.
Dur oğlum ben şey yapıyorum şu an. Denge politikası.
Lan dengeni siktirme.
<laughs>
Ben Almanya sana savaşı gireceğim amına koyayım.
<laughs>
Aa Morocco krizi.
Osmanlı kaç fabrikan var?
Toplam on üç, beş military, dokuz sivil.
Ya fakir ya.
<laughs>
Benim benim zorbalayış.
Ya cidden fakirsin ha.
Hadi lan. Hadi lan.
Lan amcık Bosna'yı ilhak etti zaten benden.
<clears throat> Bosna sende olsa, Bosna sende olsa ne, ne değişecekti?
Bosna'yı benden ilhak etti zaten. Kardeşim Bosna amına koyayım yani Bosna.
<clears throat> Daha daha erkenden Yugoslavya kurulacak neredeyse.
Beyler.
Kral git. Kral daha
Ah! Ah! Bir dakika.
girdiler. Kadın şu an.
Aha, aha götten yiyor. Aha, aha götten yiyor.
Araplar isyan etmeyecek bana kardeşim. İstediğin kadar uğraş.
Bekle oğlum sen. Levels'ı ben yollayacağım sana.
Araplar isyan etmeyecek.
Levels'ı Levels'ı sana ben yollayacağım.
Araplar isyan etmeyecek.
Aynen aynen.
Baba şu Osmanlı'yı bir alsanız artık böyle elinden falan.
Bir şey değil mi? Samoş.
Ha.
Senin sınırında şu an sapla yok. İstesem biterim seni oradan.
Bitersin zaten.
Git o zaman. Hadi başlasın.
Ama yapamıyorum ama.
<laughs>
Baba risk almayan zafer almaz diye bir laf var derler.
Risk al. Başarırsan mutlu olursun. Başaramazsan büyürsün.
Çok konuşma sen de.
Samoş götten yemek istiyor. Samoş götten yemek istiyor.
Çok konuşma. Sen çok konuş. Sen çok konuşma.
Baba aç şuna savaş ya.
<laughs>
Şu an Samoş'un eli ayağı titriyor bence.
Abi ben Nepal'e ambargo atıyorum.
Kime?
Samoş elin ayağın titriyor mu? Samoş seni bir korku korku sazmış, korku sazmış da.
S- s-
Amına koyayım ben.
Aha, aha.
<laughs> Barış.
Nana Güneş'in attı. Nana Güneş'in attı amına koyayım. <laughs>
Acıdım oğlum acıdım. Bunu istiyorum. Bunu da ver.
Tamam. Tamam. Al. Al. Al devletin hatırını vereyim. Al amına koyayım. İstanbul'daki şeyi de vereyim.
Ben de ben de ben de Mekke'yi istiyorum. Ben de Mekke'yi istiyorum.
Mekke'de beni yarrağımı alacaksın yarrağımı.
Ama ona ben de izin vermem yalnız. Ben Kudüs istiyorum.
Ama tamam sen Kudüs'ü al. Ben de Mekke'yi alacağım. Bak sen Mekke'yi almaya yardımcı olursan e, Avusturya vatandaşları ücretsiz olarak gelebilecek Mekke'ye.
Allah'ın İsveç'isi. Sen, sen ne karışıyorsun orada?
Ya sen ne karışıyorsun? Sen ne karışıyorsun? Otur Viyana'da Allah Allah.
Benim kaç yüzyıllık şeyim düşmanım oğlum. Sen ne alaka?
Adamın Antep'inde oturan adam, adamın Antep'inde oturan adamın şey haberi yok Mekke'de ne olduğundan.
Ne düşmanı ya? Ne düşmanı amına koyayım ya?
Sen ne işin var?
<laughs>
Osmanlı. İsveç'in sen, aşağı yukarı senin aynı donanması var.
Heh.
Hani.
Benim doğamam daha iyi bu arada.
Bana ne amına koyayım? Siktir bak.
Al, do donanmaya laf ettirmem.
Sana bir şey diyeyim mi? Do- daha iyidir. Daha moderndir.
Daha modern. Sayı, sayı olarak az ama daha modern.
Alman'dan gemi aldım ilk. <laughs>
Acaba şu sen dedin geçen ne zamanı bana bu profil baktırdın ya.
Yok o değil. O, o ben değilim dedi.
Aa, o zaman sen Samet'le derhal öpüşmem lazım.
Ya siktir git amına koyayım. Allah Allah. Dur.
Savaş başlıyor.
Aha ikra. İkra isyan etti.
Açık başlıyor.
İkra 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 hop. Geliyor, geliyor, gönlümün neşesi
Hayır. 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 Hayır.
Neşesi Sultan geliyor.
sultan geliyor. Boyuna po.
Yapma evladım yapma. Hoş.
Taktım milletin ağzına Samoş lafını amına koyayım. Samoş diye millet bana ya.
Herkes diyor.
Herkes diyor amına koyayım ya.
Ben ne diyorum? Savaşacağım.
Abo. Abo.
Ne oluyor?
Geliyorlar.
Geli geli geli.
Aa, Magic burada mı? Magic burada mı? Aa,
Samoş hadi Samoş.
Bu vermişim.
Samoş hadi.
Samoş. İç, içinden ülke çıktı Samoş.
Sampo.
İçinden çıkarlarsan.
<laughs>
Samoş çok işlevsiz duruyorsun Samoş.
Durun mu lan?
<laughs>
Ee...
Şimdi Samoş hile yapıyor. Samoş durdurdu.
Yine değil.
Baba bu hile bildiğin adam kaçınılmazı engellemeye çalışıyor baba.
<laughs> Ya siktir git amına koyayım, sikeceğim seni ya.
Haha <laughs> Savaş götten yiyor Savaş.
Aa, Samoş yarılmış, Samoş yarılırsa Yunan Yunan Yunan.
Ama yırılmış Yunan. Bak Yunan'a bırakıyor ülkeyi.
Aa!
Bak ülkeyi Yunan'a bırakıyor bak.
Durun bir amına koyayım, durun, kafam çok dağıldı, durun.
Vatan haini bak bunların hepsi kayıt altında, bunların hepsi kayıt altında.
Savaş harbi, Savaş harbi vatan hainisin.
Fayta fayta bir şey olmaz.
O Yunan Yunan yok ediyor baba.
Samoş. Samoş.
Otopis gelecek gibi.
Abi o kadar çok, o kadar çok konuştunuz ki beynim amına Allah bullak oldu ya.
Haha aynen aynen.
Benim içindeler şu anda.
Aynen.
Sırbistan asker çek oraya. Çabuk çabuk.
Aç ama gerçek yani Samet.
Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Devlet devrildi amına koyayım bir de.
Mahmut Çekil saldırıyor.
Aa,
<laughs> Wow, çekildi işte. <laughs>
Savaş.
Sen geçti
Samet ne oldu ya
Abi
mutlu oldum oraya.
Samet?
çok o kadar şanslı bir seviye yaşıyorum ki.
Baba şanssızlık değil bu. Sen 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 şu an ağzına alıyorsun bu arada. Çok hard.
<laughs>
Bunu zaten doyurdu amına koyayım dediğin yer.
Hay değildi.
Oğlum asker yürüyordu oraya.
Yoktu adam adam yoktu.
Asker, asker yürüyordu oraya. Asker yürüyordu oraya amına koyayım. Nasıl yapıp gitmemi bekliyorsun?
Bak bak şu, yine boş, yine boş. Yayılmıyor şimdi.
Bak gene boş, gene boş.
Asker yürüyor, asker yürüyor, asker asker. Görmüyor musun amına koyayım koca askerin yürüdüğünü?
Sen Selanik'i bırakmaya devam et. Aferin sana. Senin zekan var.
Bu bir şey yapmayın.
Ya bu sabahtan beri herkes herkes oyunun Allah'ı oldu amına koyayım, bana taktik veriyor ya.
Savaşın bahaneler.
Herkes oyunun tanrısı oldu, Allah'ı oldu, bana taktik. Ya amına koyayım normalde ya.
<laughs>
Normalde anasının götünden siktiğimi Bulgar'ı yenemiyorum amına koyayım sizin yüzünden ya.
Sen, sen ağlıyorsun şu anda ağır bir şekilde.
Ağlamıyorum kardeşim amına koyayım. Bu Bulgar'ı ben yenemez miyim normalde amına koyayım?
Çünkü yine boş.
Çok da rahat yenerdim.
Şimdi yine boş, hala ilerlemiyorsun. Adam sana vuruyor, gitmene engel oluyor.
Lan nasıl ilerleyeyim, nasıl ilerleyeyim? Görmüyor musun? Bak, <laughs> abi adam bilmiyor mu amına koyayım?
Adam, adam az önce saldırdı.
Lan pinliyor, pinliyor.
Adam az önce saldırdı. Az önce saldırdı.
Lan pinliyor, pinliyor bak, pinliyor.
Tamam boştu, boştu. Sen pinleseydin sen var.
Tamam böyle bir sus, böyle bir susun savaş bitsin öyle tartışırsınız.
Emir tamam hadi Emir. Emir.
Aa siktir işte bu be! La kurum ya.
Aha güzel.
Sırları falan alman lazım. Pardon şey bin altı yüz.
Beyler o zaman bir dakika ben de bir ben, ben de bir şey yapıyorum o zaman.
Ney?
Aa, şş, bir, bir, a- ufak bir aksiyon.
Hayır alacağım biliyorum. Alamayacağım savaş değil amına koyayım. Yani.
Aynen Samuş. Ondan.
Aldım ya yarram ne oldu?
Yo ben görmedim. O yüzden bir şey demiyorum.
Aldım amına koyayım. Ben girdim mi götüne yarram?
Bittida en morgon innan solen upprann, innan fåglarna började sjunga. Berga
Senin yalan ağzını yuva yapmış.
<laughs>
<laughs> Allah'ım.
Samo şimdi kalkıp birini.
Harbi kalkıp birini sikeceğim ya.
Trollet friade till Fagerunger Sven. Hon hade en falskeliger tunga. Herr mannelig, herr mannelig, troloven i mig, för det jag bjuder så gärna. I kunden väl svara endast ja eller nej, om i viljen eller ej.
Ne diyorum ya? Sal beni diyorum ya. Ülkene ne diyorum amına koyayım.
Zenci zenci konuşuyor.
Baba
Bak işte.
<laughs> Hadi çıkın beyler çıkın.
Emir yapma Emir.
Adamın savaşı. Adam bekletiyoruz amına koyayım. Adam G T A istiyor.
Şimdi ben buraya anlaşılsam mı ya direkt?
Ben seni Dünya Savaşı'nda göreceğim.